Son hafta, 2023'ün son haftası. 2023 boyunca gerçekten hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda hem çevremizde, etrafımızda olup biten tüm savaş, salgın, hastalık, kazalar ve depremlerle gerçekten çok bunalan, gerçekten çok sıkılan, evlerimizin yüklerini çeken, aynı zamanda kendi iş yerleriyle kendi ekonomik yüklerini de çeken kadın girişimcilerimiz, kadın esnaflarımız, kadın patronlarımız, kurumsal çalışanlarımız, kamu çalışanlarımız bize gönül vermiş, davetimizi kırmayıp icabet etmiş bütün hanımefendilerle bugün bu güzel kahvaltı etkinliğimizi organize ettik. Bugün burada aynı zamanda bir polis şehit eşi var, aynı zamanda bir şehit annesi de var. Onlarla da birlikte bu kahvaltıyı yapmaktan, bir lokmamızı paylaşmaktan çok onur ve gurur duyuyoruz. Akhisar Lokantacılar Odası olarak demeyeyim, Pınar Gören olarak, şahsi olarak Akhisar'daki kadın birlikteliğinin, kadının ayakta kalabilmesi, kadın girişiminin ve istihdamının artması için yıllardır elimden gelen tüm çabayı gösteriyorum. Bundan sonra sözüm olsun ki buradaki hanımefendilerin de bu coşkusu ve güzelliğiyle kadın esnafımıza, kadın girişimcimize elinde emeğini arttırıp kendi bütçesine sokmak isteyen her hanımefendiye desteğim tam ve sonsuzdur. Katılımcı olan bütün hanımefendilere çok teşekkür ederim. Bugün burada birbirinin mesleğine benzer, birbirinin mesleğinden tam zıttı bir sürü hanımefendi var. Ev hanımı var, anne var, eş var, kardeş var. Bu yüzden bugün onların varlığıyla burada çok mutluyum, çok gururluyum. İnşallah onlar da benden razılardır, benden mutlulardır. Katılımlarınıza çok teşekkür ediyorum. 2024 yılı sizler için inşallah bütün sıkıntılarınızı unuttuğunuz, 2023'te yaşadığımız şu tüm acı olayların üstünü örttüğümüz bir yıl olur. İşleriniz bereketli olur, evleriniz sağlıklı, mutlu, bereketli olur inşallah. Ben bunların için sizlere duacıyım ve aynı zamanda destekçiyim. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok beklettik yemek yemeniz için. Sizi artık doyuralım. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Pınar Hanım. Pınar Hanım.